İlk pozisyon Salvaspor. Korner.
Yoruldum ya. Ama bir şey değil mi? Siz iyi yendiniz ha Yenice'yi. Şey berabere kaldınız. Bizim işimize gelir. Bizim işimize gelir. Bak bedavaya verdim. Şimdi karşı taraf anamın köyüdür. Oynamadım.
Hareket serbest atış. Faul. Şut defansa çarptı. Dönen top. Vuramadı Eren Aktaş. Kaleci Okan hızlı başladı. 1-0 biten bir maç izledik. Şimdi Kündeci ve Salvaspor karşılaşmasıyla sizlerleyiz. Günün aynı zamanda son maçı bu. Her hafta Perşembe günü Diyarbakır Çüngüş Dernekleri turnuvasında sizlerle. Salvaspor kalede müthiş hata. Bu top nasıl?
Hoca bitir hoca. Hoca bitir, eve gidelim.
Saatlerimiz 12.30'u geçti. Uzaktan şut az farkı dışarıda. Salvaspor'da Mutlu Özer.
Kendinize gelin ya.
Mehmet Yılmaz'ın defansa çarpıp dışarı çıkan topunu izledik.
Hocam el var.
Salvaspor biraz daha etkili oynadığını söyleyebiliriz. Yani 51'e 49 oranlarıyla şimdi Mutlu. Orta alanda kaptan topuk pası. Şut! Az farkı dışarıda. Kaptan Cuma Yılmaz. Bir kez daha kaptan Cuma. Dönen top direkten döndü. Harika bir pozisyon Kündeci. Kaptan Yalçın bugünkü maçta yerini alamadı. <coughs> Yatarak müdahale devam dedi. Şimdi avantaj kayboldu. Faul. 9 numara. Serbest vuruş barajdan döndü. Dönen top. Penaltı.
Serbest vuruş barajdan döndü. Dönen top. Penaltı. Ve sarı kart geliyor. Değerli spor severler. 12. dakikada serbest atış. Penaltı atışından bakalım yararlanabilecek mi? Topun başında 11 numara Ramazan Aktaş. Ve kurtarıyor Okan Yılmaz. Bu pozisyondan yararlanamadı Kündecispor. Taş, Yakup ve Yüksel topun başında Yakup bıraktı. Şimdi Yüksel. Şut! Kaleci Faruk Taş çeliyor. İki güzel hareket izledik. 3'e 1 sarı kart. 8 numara Mutlu Özer'e yapılan hareket. Ramazan. Hatalı pas. Kontratak. Şimdi topla buluşursa Yakup. Topla buluşuyor. 9 ve 99 yan yanaydı. Enes Altınkılıç'tan topu çalıyor ancak topu Asfalt Kılıç. Müthiş pozisyonlar. Düşerek kalkan sporcular. Şimdi yaptığı hareket faul. 7 numara Mehmet Yılmaz. Serbest atış. Yine tehlikeli bir bölge. Penaltı atışından yararlanamadı Kündecispor. Şut kaleci Okan Yılmaz. Günün başarılı performansını gösteriyor. Enes.
Muammer. Anahtarı gelsen anahtarı.
Ümit.
Okan abiye sorsana bir kimde?
Defansa çarpan top. Bir an tehlikeli. 10 numara yerde kaldı. Şık bir çalım izledik. Vedat. Vedat. Şimdi pasını veriyor Emre. Şut out. Eren Vedat'tan hatalı pas. Taç. Arka tarafı orta. Şimdi çektilen top ve gol.
Salvaspor kalesinde golü görüyor. 7 numara gol atan isim Er'in ucuna geldi ama söyleyemedim. Babasının vefatı nedeniyle takımına yaptırdığı formalarda anısal bir mesaj var. Buradan da bir kez daha rahmet dilerim. Şut az farkı dışarıda. Kündecispor Mutlu Özer topu aldı. Takım arkadaşı Yüksel'e bırakıyor. Şimdi güzel bir paslaşma. Yakup. Dönen top az farkı dışarıda. Salvaspor'da Özer. Güzel bir verkaç Mehmet'ten. Mutlu Özer. Topu bıraktı Yakup. 2-9 numara yatarak müdahale öncesinde faul. Şimdi Mutlu Özer. Şut defanstan. Kündecispor hata gelişmeden bitiyor. Ellerini kullanınca 99 numara Enes Altın Kılıç faul. 5 metre baraj hazırlandı. Top başında Adem Yağız ve Emre var. Sarı kart bekliyorsun diye uyarmıştı Mustafa Bakan hakemi. Sağ Mutlu Özer 2-8 numara yan yana. Dönen top. Derin pas, kaleci çıktı. Daha öncesinde kaleci yapılan hareket faul. Okan Yılmaz sabırla izleyen siz değerli spor severlerimize teşekkür ederiz. İyi ki varsınız diyoruz değerli spor severler. Şimdi Yüksel şut az farklı dışarıda. Orta alanda top kayıpları, karşılıklı hatalar. Şimdi Kündeci hata, uzaktan şut az farklı dışarıda.
Adam al bak, iki kişi boş.
Geçiyor. Ortasını da yapıyor. Muhteşem şut. Muhteşem gol. Kündecisi yine topla gidiyor. Mutlu Özer. Ve gol. 9 numara Yakup Yılmaz 2-1 oluyor.
3-1 değil. Maçta 3 gol var. 2 gol Kündeci Spor'dan, 1 gol Salvaz'dan. Bir de kaçan penaltı var. Şimdi Kündeci 3'e 3. Şut, az farkla dışarıda. Temas var mı? Yok. Müthiş bir mücadele. Skoru 2-0 yapmıştı. Şimdi Mutlu Özer pası, kaleci Faruk. Hareket faul. Kaleci yapılan bir hareket var. Faul mü değil mi bakalım. En geride Vedat kendini unutturdu. Şut defanstan döndü. Yatarak müdahale. Kaptan yerde, devam mı? Faul. Müsabakanın hakemi.
Penaltı.
Elle oynama. Ceza sahası içi mi dışı mı bakalım.
Vedat içeri gir Vedat. Vedat içeri gir, uzun boylu.
Serbest atışı düdük çaldı. Şut.
Helal Faruk.
Adem Yavuz'un kafasından dışarıda. Korner atışı Salvaspor. Dönen top. Şut, kaleci Faruk. Günün başarılı ismi Faruk.
Toparlan.
Kaleci de yerde kaldı.
Hocam zamanı oynuyor.
Vedat Aslan gitmedi. Bıraktı topu Mutlu Ölmez. Mutlu Özer. Defansa top. Ters bir vuruş. Korner. Top kaybı. Arda arda pozisyonları izliyoruz. Kündeci Spor daha geriden, kalesinde tehlike. Salvaspor hızlı hücum başlattı ancak olmadı. Kündeci Spor 2-1 önde Salvaspor karşısında. Salvaspor topu çaldı. Mutlu Özer rakibin üstüne üstüne gidiyor. Pasını verdi. Harika bir vuruş ancak top filelerle buluşmadı. Oynama şimdi. Mutlu Özer bir taş daha. Son anlar, son ataklar Salvaspor. Kaptan <coughs> Şut.